Bizim reisler yine geliyor ama bunlara dalalım mı, ne yapalım? Şaman reis emin misin? Şaman taşı yok ama gel bakalım. Şaman gitti abi. Bunlara şöyle bir başlayalım arkadaşlar. A reis dokuz on K Space yo. Neyse şu astral loncasını temizleyelim abi. Kim kaldı burada? Büyülü Sura nereye gidiyorsun reis gel. Neyse onu kesmeyeyim abi. Adam boş zaten. Bu reis A F K. A F K adam kesmek bize yakışmaz abi. Yıldız reise de selamımızı gönderelim. Şurada bir tane de şaman var. Sağa sola da kollayalım arkadaşlar. Sen kaçıyorsun reis. Arkadaşlar sırf abi özüt bitmesin diye özüt açmıyorum ya. <laughs> Yemin ediyorum sırf özüt gitmesin diye açmıyoruz. Aslında şaman taşı eklesem güzel vururuz ama şaman taşı yok abi. Abi geride bir zihinsel geliyor ama. Reis dalalım mı buna? Açık mı simya falan? Lan oğlum dehşet vuruyor bu yalnız. Yaşam bas reis. Acaba şeyleri falan açsam mı ya? Şuradan deliciyi falan kökleyelim abi. Reis gel bakalım. Abi adam da güzel vuruyor ama neyse hasar verdirenleri basmayalım. Arkadaşlar bura karışacak gibi abi. Kim gitti lan? Oğlum bir ikisi gitti gibi lan içinden sanki. Oha ikisini kestik mi? Kim kaldı lan ayakta? Dur bakayım dur. Şöyle bir gel bakalım. Reis şu an ninja taşı yok elimde ama yine beş K falan yiyor sanırım. Şuradan bas abi. Neyse şuna da basacağım, acımayacağım ya. Bas reis, gitti mi? Gitti. Gel bakalım reis, seni keselim. Oğlum o kim lan? Makreyn yumruk ne demek? Dur şunu da keselim. Aslında var ya savaşçıya savunma yapacaksın. Reis sen ne yapıyorsun böyle ya? Abi sen ciddi misin? Yanında zaten iki çar var. Yumruk ayıp oluyor ya. Arkadaşlar neyse ben oyun açığı diye bir şey demeyeceğim abi. Nasıl oyunda yansıtmacı varsa sonra biz suçlu oluyoruz. Yapacak bir şey yok. Gel bakalım reisim. An kestiler bizi.
Nalet olsun sana pis karı seni.
Abi oyun o kadar komik oldu ki. Yanımdaki adam yansıtmacı abi. Adama yedi sekiz K skill atıyorum. Geri yedi sekiz K skill yiyorum. Makrey reis de tamam mı? Adam bir de gülücük bırakıyor. Baksana tepkilere abi. Çılgınsın sen. Yani çok büyük bir başarı gibi. Aslında arkadaşlar bizim var ya şuna savaşçı savunma yapsam. Biliyorsunuz önceki safiri kırdım. Hiçbir şey yapamaz abi. Ama şu an artı on beş silahlardan dolayı <laughs> reis bize artı otuz kırk K vuruyor sanırım. Yapacak bir şey yok abi. Ben razıyım. Böyle yapacak bir şey yok. Neyse gidelim şöyle. Reis bak oraya bir yumruk atar bak bak. Reis geç kaldım ben. Neyse Makreyn Reis'e selamımıza gönderelim abi. Adamın şimdi hakkını yememek lazım. Güzel çar var. Abi o değil de şu Spinal Reis. Reis'e bu reis de harika abi. Adama yedi sekiz kişi dalıyor. Adam tamamen yansıtma yapmış. Kim vurursa ölüyor abi. Vuran çarlar da arkadaşlar full artı on beş yılanlı vesaire çarlar. Öyle boş çarlar falan değil ama burada çıkamayız abi dışarı. Abi kimle savaşacağız ya? Hani savaş videosu istiyorsunuz ama hani samimi olarak söylüyorum, savaşacak adam yok. Abi şurada iki level bir ninja reis var.
iki üç vuruşa gitti sanırım. Abi şurada bedensel reis var. Buna beyaz bayrakla girebilir miyiz? Gir abi şuraya abi. Kaç K girdik? Bas abi beyaz bayrağı. Bedensele gir abi beyaz bayrakla. Kesebilir miyiz bunu? Kara büyü görmüyor sanırım bize. Gir abi üç buçuk K. Adam yatmıyor lan. Beyaz bayrağın süresi bitecek reis. <laughs> Harbi diyorum kara büyü tırsı da bunda elli altmış K H P var herhalde. Bıçakçı reis de geldi. Lan oğlum bura kaç kişi oldu? Arkadaşlar şu an güzel sekiz dokuz K yiyor bıçakçı abi. Bak bıçakçı sekiz dokuzu yedi gitti. Reisim gel bakalım ya, nereye gittin sen? Şöyle biraz gidelim abi. Şurada seksen sekiz var. Onlar da buraya doğru gelsin. Alanı açalım. Şuradan aç abi şunu da. Bedensel senin beni kesme ihtimalin yok da. Yani kara büyü bıçakçı falan gelince sıkıntı oluyor şu an arkadaşlar. Beyaz özütü de kapattım abi. Şuradan basalım şunları da. Hepsine basmayacaktım ama büyü şebnemi <laughs> basalım abi. Adam güzel vurmaya başladı. Bedensel reis yatmıyor abi bu da ya. Bize yanlış bir şey yok değil mi? Adama da güzel sersem atıyorum aslında. Abi şuradan bir dört level şampiyon kardeşim geliyor ama reis bayağı sağlam vuruyor bize ya. Reis sen V S'lik misin? Neyse arkadaşlar şuradan delicimizi basalım abi. Lan oğlum bana yine az bir markam var. Onu yiyeceksin değil mi? Abi bedensele de hiç vuramıyorum ya. Dur bakayım şöyle biraz sektirelim mi? Biraz durur musun? Bir şey diyeceğim. Reisim bir dakika. Abi altı K'da güzel vuruyoruz. Bas şuradan yeşil potu ya. Yeşil pota mı acıyacağız? Bas abi şöyle. beş altı K girdik mi reise? Bas abi şöyle. Abi skill atmak istiyorum ama güzel bir piromla V S oluyor. beş altı K girdik reise. Ama bloklama bayağı fazla reiste. Sersem mi attı lan bize? Reis ne oldu? Abi altı K'ya çıktı hasarımız. O değil de ben cennet küpeyle niye savaşıyorum? Dur bakayım, abonos küpeyi taktık. Reis de çiftele geçti abi. altı buçuk yedi K'ya çıktı hasarımız. Bence keseriz biz bunu abi. Şöyle üç dört kere peş peşe altı yedi K hasar versem var ya. Delici mi az abi? Ne oldu bizim ya? Bas abi şunları. Tamam reis gitti. Pirom reis buradan selamımızı da gönderelim abi. Aha geriden biri daha geliyor. Köyün kurtarıcısı ne diyor? Bu level ne becerir reis diyor. Abi adam bir düşündü ya. Baksana tam geliyordu, dalacaktı. Dur reise biz gidelim abi. Reis fazla düşünmesin. Bu arada arkadaşlar şunu da takmıyorum abi. Boşa para vermeyelim. Reisim gel bakalım biraz daha deneyelim seninle ya. Sen bayağı eğlenceli oldu ama abi bizim hasarımız bayağı bir arttı. Arkadaşlar şu an çarda otuz iki K H P var abi. Visco Reis yumrukla bir silahla vursun. Abi on dört falan vuruyor bu şekilde. dokuz K gibi atıyor. Yumruk at reis. Bu şekilde ölmez reis. Çarda çünkü bayağı bir H P var. Abi on üç K dehşet vuruyor ya. Yumruk at abi. Bakalım arkadaşlar bu full canavar bitik olması lazım. on K falan atıyor. elli dört K'da skill. Full artı full bitik çardan da kaç K yediğimizi de gördük abi. elli üç K da çok dehşet hasar ya. Şuraya beyaz bayrakla girelim abi. Bir psikopat reis var ama. Psikopat reis gel bakalım abi. Kaç K yiyor lan bu? Şöyle bir girelim abi buraya. Ulan kara büyü falan da var. Burayı kesebilir miyiz lan oğlum? Bir de bıçakçı geldi. Ne oluyor lan? Yaşam lazım bize. Reis yaşam bas abi. Kara büyü reis sen bekle. Abi ne oldu buraya? Dur şuraya bir yaşam koyalım abi. Yoksa burayı kesemeyeceğiz. Bas abi şöyle. Kara büyü reise de girelim abi.
Karabüyü Reis iki buçuk K falan yiyor. Şu an arkadaşlar bu kadar hasar yemem. Üzerimdeki zırhta sadece elli S T R var abi. O yüzden hasar bayağı çok yiyorum. on K yiyor lan biri. Kim yedi o on K'yı? Bunlar kaç K yiyor ki? Abi oyunda aşırı lag var ya. Yemin ediyorum var ya, bak şu an çar ölecek. Aha uzaktan da bir tane okçu vuruyor. Okçu Reis ninja taşı yok ama gel sana da iki vuralım şöyle. Kenjiro Reis gel bakalım abi. Bas abi şunları da. Bas abi delicilerimizi de. Psikopat Reis sen gel abi. Lan oğlum aslında var ya sura taşı taksam ninja taşı da yok arkadaşlar. Şu an üstümde savaşçı Lycan taşı var sadece. Abi oyunda lag mı var anlamadım ki. on K yedi K skill atıyoruz ama çar vurmuyor baksana. Bu iki buçuk K yiyor. Şu kim? Best Reis sen gel bakalım abi. Oo, bu reis bayağı az yiyor. Ninja taşı olmadan yedi K falan hasar yiyor. Şu an bu kadar yaşam basmam saçma ama yapacak bir şey yok abi. Aha bir tane de yansıtmacı geldi. Orada vurduğumuz geri bize yansıyor. Dal abi. Aha bir tane de okçu geldi. Lan oğlum bundan sonra var ya. Bir de pazarcı diyorlar. Kaç kişi dalıyor oğlum buraya? Baba Mazlum Reis. Best seni gözüme kestirdim. Gel anasını satayım. O kadar kişinin içinde var ya. Lak olmadan tamam. Hepsini kesmiş gibi olduk. Baksana şuraya. Abi fiyasko yaz trolleyim mi? Dur bakayım benim olduğumu anlayacak mı? Abi bu da sağlam düz vuruyor ha. <laughs> Adama baksana o da düz atak geliyor. Kaç K vuruyor? on bir on iki. Oo iki K yiyor yalnız arkadaşlar. Abi o değil. Bundan önce arkadaşlar benim mavide savaştığım hasarların hepsi abi normal kuşakla savaşmışım ya. Abi yine yedi sekiz K vurmuşum savunmalı kuşakla. S T R'li yokmuş. Ben de diyorum niye bu kadar az yiyor? Reis dokuz K falan vuruyor. Dur bundan yaşam parasını isteriz abi. Biraz on tane falan yaşam basayım. Bak bak hareketlere bak, kılıç takta. Vay reisim vay. Kaç vuruyor lan düz? Aslında bloklamayı da artırmam lazım ama yedi K gibi space var. Yaşamın parasını isteyeceğiz abi, başka çare yok. Abi şurada altmış bir level bir karabüyü reis var. Maviye köy basmaya mı geldin reis, ne yaptın sen? Reise dalalım mı şöyle? Abi adam dalmadan gitti ya. Arkadaşlar şurada bir kara büyü var ama buna da girmek istemiyorum. Dayanamayacağım abi. Gel bakalım reisim. Abi bunda da H P azmış ya. Abi maviye geldik. Kenjiro Reis gel bakalım abi. Bas şunları da. Büyü şebnemi falan da basalım mı? Adam bir de artı alıyor ya. Ulan hem köyüne geldik hem artı alıyorsun. Gel bakalım. Neyse pes etmek yok abi. Yaşam içmiyoruz değil mi? Şu an yaşama gerek yok abi. Şuradan bir iki tane de basalım abi. Düşük level bir zihinsel mi var? Zihinsel Reis sen ne yapıyorsun ya? Savaşçı taşını çıkardık diye var ya. Ama güzel vuruyor harbiden de. Kaç vuruyor abi? Aha bir de şaman geldi. Şaman Reis sen de gel abi. Şaman taşım yok yalnız üzerimde. Lan oğlum bu Kenjiro'da var ya fena pusu atıyor ha. Abi kim geldi? Bir de Hector mu geldi? Aha üç kişi oldular abi. Neyse girelim şuraya arkadaşlar. Sıkıntı yok abi. Gir şuraya abi. üç kişi de biraz fazla oldu ama bence bilmiyorum burayı kesebilir miyiz? Hector'u keseriz aslında. Abi basmayacağım. Özütümün süresi az ya. Yaşamda basmak istemiyorum arkadaşlar ama yapacak bir şey yok abi. İçerik çıksın en azından. Gel bakalım abi. üç kişi oldukları için fena sektiriyorlar ya. Gelin abi şöyle bir. Aslında iyi de vuruyorum, fena değil. İyi arkadaşlar şu an var ya başa baş gidiyoruz. Abi adam var ya, kim bastı bunu ya? Hector mu açtı? Ayıp be, harbi ayıp şu yaptığınız var ya. Arkadaşlar gördünüz değil mi işin sonunu? bire üç savaşıyoruz, adamlar bir de general açtı ya. Bunlar arkadaşlar şöyle bir yere çeksem ne olur abi? Ninja Reis gelsene. Aha geldiler abi. Tam istediğim gibi oldu abi. Şu an tam istediğim gibi oldu arkadaşlar.
Anca olsa bu kadar olur. Gel bakalım reisim. Lan oğlum özüt açacağım ama üzerimde fazla özüt yok ya. Hector kaç K yiyorsun reis sen? Abi kesebilir miyiz bunları? Kaç K attığımı da göremiyorum, o değil. Bas abi şuradan delicimizi. Tekrardan bas şunları abi. Bas abi sersemletmeyi. Aha bir tane daha mı bıçakçı geldi buraya? Gel abi, şu an vuruyoruz mu arkadaşlar? Bunlardan biri ölürse vurduğumuzu anlayacağım da. Şimdi çok güzel oldu. Bak Ninja'nın biri gitti. Gel bakalım Ninja Reis gel. Hector gelmiyor bak. Hector geri gidiyor, öyle geliyor abi. Ha üçünüz de bir artı alın. Aha Ninja da gitti abi. Abi adamın biri dönüştü geldi. Bir Hector kaldı burada. Ninja'nın ikisini kestik. Hector da artı aldı ama dur bakalım bunu böyle kesebilir miyiz abi? Dur abi ben de şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuna inelim abi. İn bir. Şurada nerede bineğimiz? Bin abi. Gelin bakalım lan. Hector Reis bakalım dayanabilecek mi? Gel abi. Gel abi. Iori Reis on bir on iki K yiyor. Hector Reis gel abi. Fearless Reis geldi abi. sekiz dokuz yiyor o da. Yattı mı o da? Abi kaç dakikalık video oldu, kızmayın abi. Harbiden de var ya ben çok eğleniyorum şu anda. Hector Reis gel abi. Dur abi şurada bir tane dönüşmüş adam var. Şu dönüşmüş olan adama gireceğim. Aha o da gitti. Oğlum kaç kişiyi kestik lan bura? Yemin ediyorum var ya herhalde bir Hector kaldı burada.
Estergon kalk rakibe saldır. Estergon her tarafta salgın virüse karşı çıkmak için önce ayağa kalk ve saldır.